Evet. Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bugün grup toplantımızı takip ettiniz. Grup toplantımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu çok özel mesajlar vardı. Yürekleri ferahlatan mesajlardı. Mevcut yıkıma, mevcut depreme dönük değerlendirmeleri vardı ve milletimize olan sahabetliğimizin ne derece yüksek olduğunu anlattı. Yapılanları yapılacakları kayda geçti ve bir şeye vurgu yaptı arkadaşlar. Neydi o? Şu anda efendim deprem bölgesinde sahipsizlik var diye vaveyla koparanların aslında orayla uzak yakın, aslında insanlarımızla uzak yakın ilgileri olmadığının altını çizdi. Hakikatte bu arkadaşlar. Biz deprem bölgesindeydik. yirmi gün oralarda gezdik. Ben bir tane muhalefet milletvekiline denk gelmedim. Samimi söylüyorum bakın. Hep sahadaydık. Sadece bunlar ne yaparlar? Goygoyculuk yaparlar. Yalan söyleyip iftira atarlar. Buna dönük şeye, değerlendirmelere böyle bakmak lazım. İşleri bu bunların çünkü. Sayın Cumhurbaşkanımızın sirk cambazları ifadesi tam da bunları ifade ediyor. Tam da bunları tarif ediyor arkadaşlar. Oysa öyle olmaması lazım. Yani bu deprem bütün herkesi, sadece on bir vilayet de değil arkadaşlar, seksen bir ilimizi ilgilendiriyor. Yani Malatya'da deprem olmuş ama Erzurum'da akrabaları var. Oradaki insanların, yani enkaz altında kalanların Erzurum'da, efendim Sinop'ta, şurada, bu her yerde, her yeri etkiledi. Öyleyse nedir bu siyasi çıkar peşinde koşmak? Ayıp değil mi ya? Ne yapabilirsiniz? Bunun derdinde olacaksınız. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız tam da bunları söyledi. Ve arkadaşlar edepsizlik öyle bir noktaya geldi ki, yani dezenformasyon artık nirvana'ya ulaştı. Rezalet. Sayın Devlet Bahçeli'nin Kahramanmaraş'ta yaşadığı bir olay var. Hep beraber gördük. Şimdi Sayın Bahçeli bir şeye itiraz ediyor. Diyor ki biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımız konuşacak. Sessiz olalım. Efendim oradakiler de diyorlar ki haklısınız. Onun üzerine de Sayın Bahçeli indirin şunu diyor. İndirin şunu dediği ne arkadaşlar? Bir pankart. Pankartın içeriği ne? Elbistan seksen ikinci vilayet olmak istiyor. İndirin dediği bu. Ama C H P'nin genel başkan yardımcıları, koca koca adamlar şu yalanı söylüyorlar. Sanki Bahçeli, Sayın Bahçeli demiş ki şu insanları indirin, yani dövün, aşağıya alın. Ya böyle bir rezalet olur mu ya arkadaşlar? Hele halimize bakar mısınız? Bu mu siyaset ya? Ne kadar ayıp.
Bu işin hakikati ortaya yere çıkmaz mı? Ama onlar şunu yapıyorlar. Öteden beri bunu yaptılar. Burada kaç defa da ben vurguda bulundum. Efendim biz bir yalan söyleyelim. Bin tane adamı da etkilesek milyon insanın içerisinde kârdır diyor. Ama burada bereket olmayacağını hiç düşünmediler. Olmuyor da ve onlara dönük arkadaşlar milletin yüreğinde hiçbir kapı yok, hiçbir pencere yok. Bunu bir türlü fark edemediler. Yazıklar olsun diyoruz ya. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir rezalet olabilir mi? Ve bunun için de bakın şimdi seçime gidiyoruz değil mi? Sayın Cumhurbaşkanı bugün açıklama yaptı. on dört Mayıs efendim tarihini bir daha terennüm etti, bir daha dillendirdi. on dört Mayıs'ta seçim var. İki ay yaklaşık. İki, iki buçuk ay. Adayları yok ya, adayları yok. Rezalete bakar mısınız? Halen daha kim olacak diye bir kaotik hal var. Biri onu söylüyor, öbürü diğerini işaret ediyor. Bugün Mansur Yavaş'tan bahsediyorlar, Ankara Belediye Başkanı'ndan. O da şunu söylüyor, altılı masa isterse evet ben göreve hazırım diyor. Yani kurnazca bir yaklaşımları var ya hepsinin. Ama peşinden bunların masa altına sakladıkları ortakları ne diyor? H D P'liler Hasip Kaplan açıklama yapıyor. Olsun da görsün diyor. Kim? Mansur Yavaş. Olursa görür diyor. Ona ders veririz diyor. Asla onun yanında olmayız diyor. Bakın nasıl bir kaotik hal var. Selahattin Demirtaş hapishaneden efendim mesaj veriyor. Kemal Kılıçdaroğlu hadi bakalım diyor. Beraber yürüyelim diyor. Ama öbürü ne diyor? Hasılı arkadaşlar bereket yok onlarda. Niye? Samimiyet yok. Niye? İnsan diye bir dertleri yok. Yalan. Bugün bakın grup toplantımızda Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle kentsel dönüşümle ilgili görselleri hep paylaştı. Biz de ara ara paylaşıyoruz zaten. Yıllar yılı feveran ediyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Amandır şu dönüşümü yaşayalım. Deprem gelirse başımıza her türlü hal gelir. Ne yapıyor muhalefet? Engel oldu. Habire ayak oyunu oynadılar. Üstelik de bu ayak oyunlarını sonrasında ne yaptılar? Milletle de paylaşıyorlar. Sanki iyi bir şey yapmışlar gibi. Biz diyor gürültü çıkardık, gürültü çıkarmasaydık işte bu dönüşüm olurdu filan diyor. Yazıklar olsun ya, sizin yüzünüzden insanlar ölüyor. Öldü. Şu depremde ölenlerin önemli bir kısmının vebali bunlardadır. Altını çizerek söylüyorum. Ve hakikat de bu. Onu özellikle paylaşıyorum arkadaşlar. Seçimin on dört Mayıs'ta olması efendim Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinin ne kadar muhkem olduğunu ve millete yüreğini nasıl rapt ettiğini de gösterir. Biz şartlar ne olursa olsun milletin lehine ne varsa onun yanında oluruz. Efendim hemen depremin sonrasında ne yaptılar bunlar?
Bir başka yalan ürettiler. Güya biz toplanmışız, seçimi erteleyecekmişiz filan. Kafalarındakini bize izafe ettiler. Biz olsak böyle yaparız dediler. Biz ne yapıyoruz? Bugün Cumhurbaşkanımızın söylediğini yapıyoruz. on dört Mayıs'ta da hep beraber göreceğiz. Allah'ın izniyle bu millet kahir ekseriyetiyle kendisinden yana olanı, kendisini yirmi küsür yıldır sahiplenip zirvelere taşıyanı, o kadroyu yeniden göreve getirecek ve burada yeniden millete hizmet süreci başlayacak. Bugün arkadaşlar bir şeye daha vurgu yapmak istiyorum. Muhasebeciler Günü. Muhasebeciler çok toplumun değerli bir kesimi ve ekonomik vasatı şekillendiren bir kesimi. Öyleyse onlara özel bir sahabetliğimizin olması lazım. Muhasebeciler, mali müşavirler, efendim danışmanlar, mali danışmanlar filan. Bunların da ekonomik vetirede çok özel rol oynadıklarını bilmek ve onları da sahiplenici halimizin olması lazım. Biz siyaset kurumu olarak zaten bunu yapıyoruz. Günlerinde tebrik ediyorum onların. Bu kadarla yetiniyorum. Sual varsa alırım. Yoksa teşekkür ediyorum.